Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Uğur Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Ben müzik öğretmeniyim.
Ne kadar güzel.
Kocaeli'de müzik öğretmenliği yapıyorum.
Ya. Ki kaçıncı sınıflara?
Lise.
Lise hem de.
Lise seviyesi.
Aa, ne kadar güzel. Ne öğretiyorsunuz mesela lise seviyesinde?
Yani lise seviyesinde aslında nota vuruş süreleri, işte şarkılar, türküler, işte hız terimleri bazen, işte bu şekil şeyler.
Hı hı. Çok güzel. Eskiden ortaokulda mecburiydi blok flüt. Şimdi müfredatta öyle bir şey var mı?
Müfredatta yok ama işte ben şu anda gitar falan öğretiyorum ama ortaokulda da görev yaptım Urfa'da.
Çok güzel. Hı hı.
Melodika da oluyor daha çok.
Evet.
Flüt de olabilir. Tabii ki bağlama falan imkanlar el verdiğince bunları da kullanabiliyorlar.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Peki kaç senedir yapıyorsunuz?
6 senedir müzik öğretmeniyim. Tam müzik öğretmeni olduğum zaman işte Kanal D'de Benimle Söyle yarışmasına katılmıştım.
Evet.
Orada birinci olmuştum ben.
Ya gerçekten mi?
Enis Arıkan'ın Ayta üzerinden de Birce Akalay'ın sonunda.
Aa, aa ne kadar güzel.
Orada birinci oldum.
Çok tebrik ederim.
Aynen. Onun araba aldım arabayı.
Neydi ödülü? Aldınız arabayı. Ne söylemiştiniz yarışmada?
Tabii ki ileri turlara da birkaç tur olmuştum ama Makber vardı.
Evet, hep finalde.
Makber'i okudum.
Ha, siz o makberi söyleyensiniz.
<laughs> Daha sonra işte Ahirim Sensin, Huma Kuşu falan o tarzda söylemiştim.
Hı hı. Aynen. Hep böyle ağır ağır mı okuyorsunuz siz?
Öyle gerekti çünkü ilk bölümde ben Sezen Aksu'nun bir parçasını okudum.
Evet.
Ama işte sonrasında çok tepki almayınca hani Metin Özülkü vardı o zaman şefimiz.
Evet.
O işte dedi ki sana keşke gazel verseydik. Ben Türk Sanat Müziği mezunuyum Konya Selçuk Üniversitesi'nde.
Hem de. Evet.
Oradan mezunum. İşte Metin Özülkü de öyle deyince hani dedim ki o zaman yapıştırayım Makber'i ya da işte Kalamış'ı falan.
Yapıştırdınız.
O şekilde aynen o şekilde ilerledik.
Bayağı zaten hatırlıyorum ben Makber performansınızı.
Hı hı.
Gerçekten iyiydi.
Teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Peki söylüyor musunuz bir yerlerde?
Şu anda hem öğretmenliğimin yanı sıra zaten sahneleri alıyorum.
Peki yani sahne, öğretmenlik, bunların dışında bir şey yapabiliyor musunuz?
Öğretmenlik. Dizi izliyorum, işte kitap okuyorum.
Ha, çok güzel.
Kitap okumayı seviyorum, dizi izliyorum işte. Çok da aslında baktığın zaman ya haftada 2-3 gün sahne alıyorum ama asosyalim yani evimde takılıyorum.
Aa, haftada 2-3 gün sahne alıyorsunuz.
Yani sırf iş için 2-3 gün takılıyorum yani.
Maşallah, daha ne? Zaten başka ne yapacaksınız Uğur Bey? Bitti.
Bitti değil mi?
Hafta bitti.
Doğru. <laughs> Hafta bitti, doğru.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim. Siz de diyeceksiniz ki öyle.
Yani aslında izliyorum yani son anda daha vakıf olmak için izledim ama hani bazı yarışmacıların sorusu çok kolay geliyor.
Çok iyi.
Hepsini neredeyse biliyorum yani bazen 9000'e kadar çıkıyorum ama bazen 5000 bak bittik.
Bazen de paket oluyorsunuz. Bakalım neler olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım tabii ki.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Bir yerden başka bir yere yürüyerek giden kimse.
Yaya.
Yaya doğru cevap. Yine dört harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Alışverişte bir şeyin para karşılığındaki değeri.
Çek gibi bir şey değil.
Değil. Mesela tuhaf mahalle kavgalarında senin nokta noktan nedir ki? De.
Eder.
Evet.
Eder.
Eder doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcükmüş bu. İnanır mısınız? Gelsin bakalım sorusu. İçinde süs balıklarının yaşadığı yuvarlak hatlı cam kap.
Fanus. Fanus.
Fanus doğru cevap. Yine beş harfli Argo'dan geliyor. Rumca kökenli. Gelsin bakalım soru. Argo'da cezaevi anlamına gelen Rumca kökenli sözcük.
Mapus.
Ne?
Hapis. Mapus.
Değil.
Hapis.
Değil. Diğeri.
Harf alayım.
Alın bir tane alın.
Ay.
Gelen soruya bak. D.
Kodes.
Kodes doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Tek kelime bakalım. Her çeşit mikroptan arınmış. Temiz. Pandemide sürekli ellerimizi şey yapıyorduk, temizliyorduk.
Hijyen.
Ne hale getirmeye çalışıyorduk?
Ay neydi ki?
Şeyle meyveyi sebzeyi bile şey yapıyorduk, nokta nokta yapıyorduk.
Harf alayım.
Alın bir tane alın tamam be.
Rende ne oluyorduk?
S. Alın bir tane daha alın.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Stabil.
Yok daha ne.
Aa steril.
Ha?
Steril. Steril mi?
Steril doğru cevap.
Steril.
Altı harfli yine Arapça kökenli tek kelime bakalım. En ve boy bakımından alışılmış olandan büyük anlamına gelen bir sıfat.
Hem de boy bakımından alışılmış.
Evet.
Büyük. Kocaman.
Gibi bir şey. Yani bir şeyi alıyorsunuz, onun en büyük boyunu isteyeceksiniz. Ona bir şey diyorsunuz.
Aa biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane ve durdurduk mu?
Evet.
Hadi buyurun.
Ay. Ay çok, vallahi dilimin ucundaydı.
Ya ay.
Neydi ki acaba?
Ne gitti galiba.
Gittik, bittik. Battal.
Battal doğru cevap.
Tabii. <laughs>
Efendim 7 harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Tek kelime yine gelsin bakalım. Acı, sevinç, pişmanlık gibi duyguların etkisiyle gözyaşı dökmek. Basit düşünün.
İki harfli mastar mıydı? Gözyaşı.
Ya hayır.
Ağlama. Ağlama. Ağlamak.
Ağlamak doğru cevap.
Uğur Bey 3300 puandayız. Yarışmanın tam ortası. Gayet iyi bir puan. 2 dakika 21 saniyede süremiz var. O da gayet iyi.
İyi mi? İyi.
Gayet iyi. 15 harf alabilirsiniz. Yani sakin kalabilirsek bence zaten birincilik koltuğu şu an elde edebileceğimiz bir şey.
İnşallah.
Bakalım.
Bakalım.
7 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Ciltte derin bir kesikten kalan hatıra.
Faça.
Değil.
Faça gibi değil de.
Değil, değil.
Bir hatıra.
Ciltte derin bir kesik nedir?
Yara.
Heh.
Aa.
Hatıra iki kelime, evet.
İki harf değil mi?
İyi başladık.
Ne yara?
Yani yıllar önce olduysa o nedir?
Eski yer.
Nedir o?
Yıllar önce derin yara.
Ha, mesela burada benim var.
Yara.
Bu ne bu?
Harf alayım.
Harf alın, harf alın, harf alın.
Bulamadım ki. Ay.
Z.
Yara izi.
Yara izi doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Bir zarf soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Gerekince veya gerekirse anlamlarına gelen bir zarf.
Gerekirse.
Gerekirse biz de dahil oluruz.
Gerekirse.
Nokta nokta biz de dahil oluruz. Daha böyle biraz daha mahalle ağzı gibi.
Harf alayım.
Aldık, bir tane harf aldık. C.
İcabında.
İcabında doğru cevap. Efendim 8 harflerden devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış bir kelime. Bakalım yazık bunun nesi yok acaba? Gelsin bakayım. Bedence güçsüz ve zayıf insanlar için kullanılan bir tabir.
Çelimsiz.
Çelimsiz doğru cevap.
Ben.
<clears throat> Estağfurullah. 9 harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime. Fransızca kökenli bakalım. Ücretli araç duraklama alanlarında sürenin ölçülmesini sağlayan cihaz.
Kronometre.
Değil efendim.
Ay tüh.
Ücretli araç duraklama alanı nedir?
Ücretli araç.
Araç duraklama alanı.
Park.
Ha?
Park yeri.
Değil.
Park alanı.
Hayır.
Ha Fransızca.
Ne ücretli araç süreyi ölçüyor.
Park.
Evet, ölçüyor.
Park ölçer.
İşte demin...
Park metre.
Ha? Park metre doğru cevap. 9 harfli bir diğer istediğimiz cevap da iki kelimeymiş, inanır mısınız? Gelsin bakalım. Mahkemeye başvurma hakkı, mahkeme usulü anlamına gelen bir söz.
Hiç bilmiyorum ki başvurma hakkı. Harf alayım.
Alın efendim, buyurun. G.
Bir harf daha alayım.
Alalım. Yok. Alın daha.
Yargı, yargılama.
He?
Ya neydi iki kelime?
Yok. İki kelime.
Yargı, hakkı.
Gibi bir şey.
Yargı,
Alın, harf alın.
harf alayım.
Aldık. Ha, güzel yerden geldi.
Yargı,
Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık. Süre de gidiyor.
Yargı yolu.
Yargı yolu doğru cevap.
10 saniye kaldı.
Şimdi 10 saniyemiz var. Cevaplamamız gereken 2 tane soru var. 2 tane 10 harfli cevap vereceğiz.
Okey.
9 harf alabiliriz.
Okey. 9, 10.
Güzel, fena değil ama hızlı davranmamız lazım harf alırken.
Haklı, iyi, tamam. Tamam. Tamam.
Ben soruyu sorarken harf alabiliyorsunuz.
Tamam.
Onu söyleyebilirsiniz yani. Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelimeymiş. Gelsin bakalım. Almak fiiliyle kullanılan, birisine yapılan iyilik sonucu kendisi için güzel dilekte bulunmak anlamına gelen söz.
Harf alayım. Harf alayım. Ay, harf alayım.
Ne harf alayım? 2 saniye kaldı.
Ay. <gasps> Uf.
Uğur Bey.
Birazcık ay, hiç dalmışım.
Dalmışım, az daha son soruyu göremeyecektiniz.
Dalmışım. Evet. Almak fiiliyle kullanılan.
Almak fiiliyle kullanılan, birisine yapılan iyilik sonucu kendisi için güzel dilekte bulunmak anlamına gelen bir söz.
Birisine yapılan iyilik sonucu kendisi de güzel. Ay hiç de gelmedi ki. İki kelime miydi?
İki kelime efendim. Şimdi birine çok büyük bir iyilik yaptınız.
Fiiliyle kullanılan birisi.
Karşılığında da ne?
Hayırlı, hayırlı uğurlu, hayırlı, hayırlı, hayır olsun, hayır, hayır.
Değil. Güzel başladınız ha. Güzel dilekte bulunmak. Daha böyle
Ay hiç bilemedim ya. Hayır, hayır, hayır duası.
aslında o kadar da biliyorsunuz ki. Evet. Evet. Hayır duası doğru cevap. <laughs>
Vallahi var ya ruhumu teslim ediyordum abi.
Uğur Bey ki gerçekten ipten döndünüz, yemin ediyorum.
Bir saniye falan vardı bence. Bir iki saniye falan.
Yani galiba öyleydi.
Ya da yani eli kulağındaydı.
Son andaydı yani resmen.
Son anda.
Son soru. 2 saniyeniz var. Alabileceğiniz 7 harf var.
Aa, harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Yani 2 saniyeye kaç harf sığarsa istediğiniz kadar alın işte.
Tamam.
İki kelime yine. Mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Uzun uzadıya düşünmeden net bir yargıya varmak. <laughs>
Bastım mı? Dört tane harf istedim.
Ha.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım dedim. Mor vampir gibi oldu hani harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
İşte bize geçmedi demek ki.
Zor oldu. Geçmedim.
Aynen.
Uzun uzadıya düşünmeden net bir yargıya varmak.
Aynen. Uzun uzun iki kelime.
İki harf, iki kelime mi?
İki kelime uzun uzadıya düşünmeden net bir yargıya varmak.
Ama dört harf istemiştim ben.
<laughs>
Uzadıya düşünmeden net bir yargı.
Evet.
Peşin, kesin, kesin, kesip atmak.
Heh. Kesip atmak doğru cevap.
Kesip at.
<laughs>
Wow, yes.
Gerçekten Uğur Bey, yani özellikle son iki soruda ben sizin bileceğinizden vazgeçtiğim anda biliyorsunuz.
Öldüm öldüm dirildim.
<laughs> Nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum.
Ya işte kesip at.
Çok tebrik ederim. 8400 puan aldınız.
Teşekkür ederim.
3-4 yaşta yaşlandınız burada <laughs> galiba diye düşünüyorum.
Gerçekten ruhumu teslim ettim.
Harika yarıştınız. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim ya.
Oldukça da heyecanlı geçti sizin sayenizde. Birincilik koltuğunu size alacağız. Ama Gökalp Bey bakalım neler yapacak. Hafta finaline kimle gideceğimiz az sonra belli olacak. Şimdiden ayaklarınıza sağlık Uğur Bey.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Uğur Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Gökalp Bey geliyor.